Epic. Ben bunun sesini kısabilir miyim? Çok güzel. Evet arkadaşlar, manyak bir olay yapacağız. Tek hesaplaşma. Çok güzel bir map olsaydı da oynasaydık <laughs> derdim kim. Arkadaşlar tek hesaplaşmada ulti kullanmadan maç kazanacağız. Aslında bunu yapabilir miyiz, yapamayız mı bilmiyorum. Ama yapma dileğiyle gireceğiz. Arkadaşlar şimdi karakterimizi seçelim. Abi şimdi karakterimizi seçeceksek böyle bir ultisi çok bir işe yaramayacak bir karakter olacak ama çoğu karakterin ultisi işe yarıyor. Surge hiç seçmem. Arkadaşlar ben Nani ile oynamak istiyorum. Nani'nin Pip olayı işe yarıyor. Ama yine de bir şansımızı deneyelim arkadaşlar. Hadi on kişi. on kişiyiz kanka, oyuna gir. Harita hiç güzel değil. The Galaxy haritasındayız. Gelir misin? Gelirsin. Kanka çok zorlamasak olayı. <laughs> Biraz uzak dursan. Oo, hiç ıskalamadım. O adamı sıklayalım biraz daha. Şöyle. Tamam, o gitsin bir. Rahat rahat kutumu almak <laughs> istiyorum. Çünkü arkadaşlar olayda pip yok. Pipsiz. Pipsiz hani bir işe yaramaz. Her çalıya saklanan hainler vardır. Memleket. Abicim abicim neredesiniz? Ya nasıl orada? Ben oraya ateş etmiştim ama. Sekizinci olduk. Ben bir daha deneyeceğim Nani ile. <laughs> Salmak yok Nani'ye. Aslında orada normal oynasam da yenilirim ya. Vallahi abi çok saçma bir harita ya. Şuna bak, her yer duvar, böyle bir acayip bir harita. Ben bu haritayı hiç sevmedim ya. Başka harita getirsinler. Şu haritada hiç kupa kasamıyorum. Hep kupa kaybediyorum. En sevdiğim harita benim ada işgali. Bir yere pusuyorum. Oh ne güzel. Karakter kalsın. Şurada bir karakterim var. Bana mı geldi? Yok, orada biri yok. Aa, üf, Shelly. Daryl mı? Daryl amcacığım. Hoş. Daryl aslında iyi de Daryl'ın ultisi bayağı iyi. Hayır. Hayır hayır kanka. O kadar acımasızlık biraz. Evet, dört kişi kaldık. Bayağı iyi gidiyoruz. Hiç adamı sataşmıyoruz. Devam ki. Onu alırım ben. Sonra Bibi Lante. Yeni Bibi'nin kostümü. Hiç sevmediğim kostümün adı çok aklıma takılır. Hayır. Rush.
Şuradan iki salla. Hadi bebe. Şunu da çık, şunu da çık, şunu da çık, şunu da çıksın. Hücum. Canım da full. Geliyorum oğlum. Kim kazandı? Abo. Görevi de varmış lan neydi de. Ben kazandım arkadaşlar. Yani bence bunu kazandık sayarız. Sonra böyle hasar çok vuran bir karakterle oynamak istiyorum. sekiz bit yapar gibime geliyor ama sekiz bitse de çok oynamak istemiyorum. Carl iyi ki. Deneyelim bir şey. Ay şu map'e bakın. Açılış şekli bile döne döne açılıyor map. Allahu Ekber. Abi çok saklanarak oynayacağız. Taktik bu. Saklan, kazan. Saklan. Şu soru çok ulti vermeyelim. Bu, bu tak bu şuraya bir iki vur. Bugün de arkadaşlar öyle çoğu oyun artık kendini güncelliyor. Mübarek güncelleme şey olacak. Tabletim kafayı yiyecek. Brawl Stars da güncellenecek yakın zamanda. İnşallah. Ee, şey P U B G'de güncelleme geldi filan. Bayağı tablet kafayı yiyor şimdi. Abi çünkü bayağı megabyte harcıyorlar bu oyunlar. Çok gıcık oluyorum. Yani oyunu sadece ben beş altı uygulama yüklüyorum. Öbürleri Oha. Ha hayır. Aman bir an yanlışlıkla ultiye basacaktım. Uy zordu. Bir an korktum. Carl. Uy, Rosa Reis oyunda. Rosa Reis oyunda. Hayır, hayır. Rosa Reis oyunda beni nasıl böyle öldürür ha? Carl'la bir daha oynamayacağım arkadaşlar. Şöyle bakalım, Brock'la oynayacağım. Ya güzel bir bölüm olacak inşallah. Bakalım. Devam ki. Burada en büyük sıkıntım <laughs> e, Stu'yu bekliyorum yarın. Bakalım inşallah yarın güncelleme gelir. Bugün Sneak Peek'lerin ikincisi yayınlanmasını bekliyorum. Zaten dün Sneak Peek'lerde e, çoğu şey tanıtıldı. P C G şeyi e, filan filan. E, P C G Mike, e, işte kostümler, karakter filan tanıtıldı. Yeniliş ve yeniş animasyonlar filan tanıtıldı. E, ne kaldı bir tane? E, P C G yeni e, P C G etkinliği filan da gösterildi. E, ne kaldı? İşte Süper Lig kaldı. İşte Süper Lig diyorum. Hayır.
Vay kardeşim. Arkadaşlar zaten <laughs> ulti bastığım için. Ems. Abi çok ben zaten bu bu çok artık oynamayacağım herhalde oyunu. Kupamın düşmesini istemiyorum çünkü. Gel. Lan. Abi böyle olay olmaz ki ya. Yuh. Abicim oradan niye geliyorsunuz yani? Sinirim bozuldu. Pam Reis. Bana da böyle Pam gibi falan karakterler çıksa çok güzel olacak ya. Biraz daha fazla karakterim olsa. Benim hesapta bir tane destansı var. Nani. Bir tane de gizemli cini var. Başka var mı ya? Düşünüyorum. Bakarız birazdan da karakterlerimize yoktu herhalde. Ve bütün on tane, dokuz tane de kaç tane, birkaç tane de kupa yol savaşçım var. Bir sürü kupa yol savaşçım var. Bütün kupa yol savaşçıları açacağım. Yani benim hiç... Hop hop hop. Mis ya mis. Şöyle biraz güçleneyim. Bir gaza geleyim. Şöyle sallıyoruz oraya. Yani güzel video oluyor. Güzel gidiyoruz. Gidişat güzel. Güzel bir başlık. Abi hiç ultiyi de dolduramadım. Oo, o kadar da şeylik yok kardeş ya. Iskalamalık. Alayım da şunun içini bitireyim ya. Oh be, rahatladım. Şuna bir kalkmış gibi oldu. Oh oh. Şuralara bak, buraya bak. Şuraya bak. Oraya bak. Neredesiniz? Boş yere ulti kullan. <laughs> Ultimi kullanamıyorum. Oo, burada bir tane daha çıkıyor. Güzel gidiyoruz. Şu süper gücü de alalım. Buster Trabzon. Yenilmez öldü. Yenilmez öldüyse kimse dayanamaz. Bak şimdi bir ultim olsun. Ultiyi aç. Ulti atabilsem şimdi o adamın işi bitmişti. Ultim açık ama bir şey yapamıyorum. Ricky kardeşim. Yeni mi çıktın kardeşim? Şuna iki vur. Öldü bu. O kendini öldürdü. Güzel. Güzel bir taktik. Dediğim gibi yani kazanana kadar devam ki. Aslında bir süre sonra elim alışıyor arkadaşlar oyuna. Ee, on kez bu görevleri de yapmam bugün ya. Bugün çok dolu görevlerim var bugün. Ee, şöyle bakalım hangi oyuncuyla oynayalım.
Böyle de oynamak istiyorum bir tane. Sonra da videoyu bitirelim arkadaşlar. Evet, güzel bon. Aa, Bon da mayınları iş yapıyor da. Yani ben şimdi burada karakter hangi karakterin ultisi işe yaramıyor desem yani yanlış derim. Çünkü mantıksız yani. Bir karakterin niye ulti boş yere versin ki? Her karakterin mesela Rosa çok büyük bir kalkan elde ediyor. Yani mesela yankınında olsa bile Pip çok iş yapıyor. Rosa, Rosa, Rosa. Yani gereksiz bir şey görmüyorum bu oyunda. Mesela ba e, neydi? B'nin birinci yıldız gücünü artık değiştiriliyor. Çünkü oyunun istek bölümüne çok fazla geliyordu. Sonra Tick'in e, gadget'ı değiştiriliyor. Yani aksesuarı değiştiriliyor. Çok güzel bir olay yani. Supercell çok dikkat ediyor bu konuya bence. Yani biraz yenildik. Güzel bir videoydu. Görüşürüz. Bye bye.